İşte o ince çizgi ölümle kalım arasında gidip geldi. Çılgın motosiklet sürücüsünü tır sürücüsünün dikkati kurtardı. Yer Türk Telekom Arena stadının önü. Bir motosiklet sürücüsü çılgınca bir gösterinin hazırlığında. İki tekerlek üzerindeki ölüm oyunu için trafiğin azalmasını bekliyor. Hızlanınca şeride geçen sürücü tüm gücüyle gaza basıyor. Metrelerce uzaklıktaki bir tır da hızla üzerine geliyor. Sürücü tehlikenin farkında bile değil. Süratlenince motosikletinin ön tekerleğini havaya kaldırıyor ve saniye geçmeden devriliyor. Sürücü son anda kendini emniyet şeridine atıyor. Tır sürücüsü de son anda direksiyonu kırıyor. Kimliği belirsiz motosiklet sürücüsü arkadan gelen tırın altında kalmaktan son anda kurtuluyor. Arkadaşının bu çılgın denemesini amatör kamerasıyla görüntüleyen diğer motosikletli ise az kalsın bir faciaya tanıklık ediyordu. Kaza sonrası ayağa kalkan motosiklet sürücüsü hiçbir şey olmamış gibi motosikletini kaldırarak yoluna devam etti.